Diyorbek Tukhliboev rakibimiz.
3. Please start the match.
Kariyerinde açık oyunlarda alınmış bir altın, bir gümüş madalya ve bir kıtasal üçüncülük söz konusu. Asya Şampiyonası'nda 2024'te üçüncü olmuş bir isim. Sensör kontrolleri yapılıyor. Evet, herhangi bir sorun çıkmadı. Altın madalya için ilk round heyecanı başlamak üzere. Ömer Faruk Dayıoğlu, başarılar diliyoruz sana. Kariyerimizde 11 altın madalya var. 12.si bugün gelsin Özbek rakibimiz karşısında. Madalya törenini İstiklal Marşı ile açıp İstiklal Marşı ile kapatma zamanı bugün. Baskımız güzel. Çok güzel bir savunma. Padding'den puan çıkmadı. Özbek sporcu skoru 2-0 yaptı. Aynı kararlılıkta devam edelim biz. Skora takılmadan. Şu ana kadar baskımız, stratejimiz oldukça iyi. Puan vermiş olmak motivasyonumuzu kaybettirmesin. Peş peşe ataklarla mutlaka açıklar bulacağız. İşte bu. 2-2. Devamı gelecek. Şu anda avantaj bizde olması lazım. Çok fazla atak yaptık Ömer'le. Ana skorboardu görmemiz gerekiyor bunun için. Her iki tarafta karşılıklı 2 puan aldı. Puanlarda teknik üstünlük yok. Atak üstünlüğü şimdi Özbekistan'da. 20 saniye kaldı. Çok güzel. 3 puan geldi. 5-4. Bir de yok çelgi olmadı. Rakip yeniden 6-5 önde. 1 puana ihtiyacımız var. Dışarı çıkaralım. Dışarı çıkarırsak karşılaşmayı kazanacağız. Rakip yürüyerek ortaya noktaya geldi. Maçın hakemi Rakibi dışarı alması gerekirken, çizgide tutması gerekirken rakip döndü. Oyun alanının ortasına geldi. 6-5'te Özbekistan ilk roundu kazanıyor. Rakibi dışarıya çıkarabilseydik teknik üstünlük bizdeydi. 3 puanımız olduğu için bu roundu biz kazanacaktık. Avantaj Özbekistan'da. Maçın başında üstünlüğü ele geçirmemiz lazım. Özbekistan yine 2-0'la başladı. Çok güzel atak ama Özbekistan aldı puanı. Bir yüksek tekme beklentimiz vardı. 3 puan bir atak geldi. Puan çıkaramadık. Peş peşe devam edelim Ömer. Peş peşe devam edince geldi 3 puan. Bizim kombinasyona ihtiyacımız var. 4-3. Şimdi beraberlikte avantaj bizde. Haydi Ömer. Kombinasyon ataklarında sen daha hızlısın. Teknik kapasitesi olarak ondan daha iyisin. Şu an rakibimiz oyunu yönetmeye başladı. 7-5. 7-5. Özbekistan üstünlüğü var. Puan alıyoruz ama biz puan aldığımız anda Özbekistan da puan alıyor. Baskıya devam edelim. İkili üçlü ataklarda puan alıyoruz. Devam edelim. Dönerek vuruşta olmadı yine. Ama aynı kararlılıkla devam et Ömer. Haydi Ömer. 35 saniye var. Az önce neler yaptıysan devam et. Bizi heyecanlandıran tekniklerle galibiyet gelecektir Ömer. Skor 9-5. 20 saniye kaldı. Atak yapmak zorundayız.
Rakip zamanı bitirmeye çalışıyor. Dönerek vuruş. Devam edelim hadi. Devam edelim hadi. Rakip dışarı çıktı. 9-6. 3 puana ihtiyacımız var. Yalnızca 3 puana ihtiyacımız var. 8 saniye. Oyunu iyi, iyi okumalıyız. Haydi Ömer. 4 saniye kaldı. 9-7. 2 puan da olur. 3 puan da olur. Antrenörü yine Özbek sporcuyu kurtardı. İtiraz ederek oyun alanının ortasından başlamaz inşallah mücadele. Rakibin itiraz edebileceği bir şey yok. Puan çıkmayacak. Ama sporcusunu dinlendiriyor. Ömer psikolojik baskıyı arttırınca Özbek antrenör de sporcusunu dinlendirmek için bir itirazda bulundu. Sonuç çıkmayacak bir itiraz. Ama puan farkı 2'ye düşmüştü. Dolayısıyla sağ kenarında olursa çok daha önemliydi. Yeniden sağ kenarını alıyor maçın hakemi sporcuları ama dinlendi Özbek sporcu. Sporcuların yeri ve konumu değişti. Çok güzel bir Dupçagi. Haydi çıkartalım puanı, olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. 12-7. Burada artık hiçbir şey yapamayız. Özbekistan karşılaşmayı kazanıyor. Altın madalya gelmedi. Bir önceki turu kazanmaya çok daha yakındık. İlk roundda yalnızca yapmamız gereken şey rakibi dışarı çıkarmaktı. Orada puan almaya çalışınca roundu kaybettik. İkinci roundda Özbekistan maçı kazandı.